Sevmiyorum sesini. İlk yaptığım şey bu oyuna girince sesi kapatmak. Kapalı değil mi? Aynen. Oyuna girdiğimde yaptığım ilk şey sesi kapatmak arkadaşlar. Geçenlerde şurada bir yıldız vardı. Bu yıldıza girip para katlamayı falan denedim. Katlanıyor gibiydi ilk başta da, böyle bir 20k 30k falan para gördüm ama bir sikimde olmadı, ben de anlamadım yani. Şu Total Takeover'da değil mi? Aynen. Okey. Let's go. Deneyelim bakalım neler olacak. Ücretsiz döndürme 9. Wild. 1098 Epic Win. Döndür ablası. Switchblades. Cocaine. Got boy click, make a whole shake. Black fur. Black coat. Got boy click in the castle. In high school, I was a loner. I was a reject. I was a poser. Most of my personalities. I'm bipolar. I swear I mean well. I'm still go to hell. Witchcraft. Loud chants. Which were in my ear. Arkadaşlar 2116. Aa, oyun uzadı değil mi? 4 free spin. Bugün benim oyunlarım uzuyor ama bir sikimde para alamıyorum ya. Hayırdır, taşak mı geçiyorsunuz benimle ya? Ay bak sinirlenmeye başlıyorum. 2000 lirayla falan bitirecek oyunu şimdi muhtemelen. Max 3 olur hadi yani, anladın mı? Hayır, madem bir şey de yapmayacaksın. Boşu boşuna benim hevesimi yükseltme yani. Bu sefer hevessiz bir insan oluyorum. Görsem de hevesliymiş gibi davranmıyorum yani. Çünkü hevesli olmuyorum. Sikerim yani arkadaşlar. Biz de insanız ya. Biz de insanız. Böyle bizim illa senin bu paraları verebilmen için bizim illa böyle hareketler mi yapmamız lazım? İlla böyle kendimizi bozmamız mı lazım yani? İlla bu tarz cümleler mi kurmamız lazım? Toplam kazanç 7K. İyi güzel, 70'e falan çıkardık paramızı. Ne yapacağız biz de? Ekmeğimizin peşindeyiz arkadaşlar. Hepiniz gibi.
Bir el daha atalım mı buradan? Bu oyun bakalım nasıl olacak. Ya hadi ya. Ücretsiz döndürme bir kaldı. En azından okuyorum kardeşim. Bir problem mi var? Teşekkürler. Bir kere başıma benim böyle bir muhabbet geldi. Var ya, yemin ederim sinirden kudurmuştum. O gün yayını nasıl bitirdim haberim bile yok. Bizim bundan 5-6 ay önce falan herhalde. Sweet Bonanza mı kaysak ya, sarmadı bu dedecan. Dur son bir tane daha aldım. Bir abimiz vardı, tamam mı? Bana chat'i okumuyorsun, chat'i okumuyorsun dedi. Meğerse chatle alakalı bir problem varmış. Chat'in yani yazdıkları bana gelmiyormuş falan. Öyle çok sinir bir gündü yani. Bana laf etmişti bayağı falan. Ama artık onu aramızda göremiyorum. Nedense yok. Aa, niye acaba? Dur bakayım. Önemli bir bildiri aldım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. <laughs> Tehdit mehdit yok. Bam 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 aşko. Makarasına yani, anladın mı? Tehdit yok olayların içerisinde. Makarasına yani. Yoksa biz insanları ele verecek insanlar değiliz yani. Sweet Bonanza mı kaysak demişsiniz. Kayalım aşkı Sweet Bonanza. Sevmiyorum ama kayalım ya, ne yapalım. Sevmiyoruz diye de oynamayacak değiliz yani. İş bitsin de ben bir şeye çıkayım arkadaşlar. Piyasaya çıkayım. Dolanayım etrafta biraz. Makara muhabbet yaparım. Evet, çıkıyoruz kendisinden. Sweet Bonanza 1000 direkt burada varmış zaten sağda. Ona kaydık. Şöyle yapınca kötü mü oluyor ekran? Bakalım. Tam ekran oluyor. Ben senle büyüdüm, sen de benle. Sarpa sardı bugünlerde her şey. Dolanıp saçlarına, kabuslar dört bir yanımda. Dede kayacak sana yoksa. O dedeye bir kayarım yemin ederim. Bana artık kimse kayamaz söyleyeyim yani, anladın mı? Uğraşamam yani böyle şeylerle. Uğraşamam egolarla.
Uğraşımla megalarla. Ay, gözlerim yaşardı kız. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı. Nasıl görünüyor? Böyle kötü görünüyor ya. Bu açık kalsın, böyle daha iyi. Ekranı büyütünce size de kayıyor çünkü. Evet, birilerine bir şeyler yazıyoruz ve geri dönüş alamıyoruz ve çok ayar oluyorum. Galabetim görünmüyormuş. Niye söylemiyorsunuz? Şöyle az aşağı indirdiğimde evet, böyle çok daha iyi. Evet şimdi ah tamam, geri geldi. Böyle yapınca da spin kaçırmış gibi oluyorum ya Gala. Kusura bakma yani, bilerek yapmadım. Kaybedeceğini anlayınca çıkıyor ya insanlar. Sonra geri geliyormuş ama parası. O nasıl oluyor bilmiyorum. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bilen var mı? Bilen varsa öğretsin. Evet, artı 5 spin. Thank you. 9 spinimiz oldu. Niye 8'e düştü direkt tak diye mesela? Artı bir spin gitmiş olmuyor mu öyle? Ben mi yanlış düşünüyorum? Evet. Bu oyundan da hiçbir şey alamayacağız. Biliyorum, bu oyunun içini biliyorum ben. Ben bu oyunun bütün içini dışını her şeyini biliyorum. Bu oyundan bir cacık olmaz. Bu oyundan para kazandığını söyleyenler de yalan söylüyor. Böyle, bu tarz bir olay yok yani, anladın mı? 283 lira kazanıyoruz. Ama kaç para bastık ki? 400 lira bastık zaten, değil mi? Tamam, 2K'lık alıyorum arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Oo, gözlerim çok kötü yandı. Bakalım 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 bakalım. Hiçbir şey vermedi. Muzları da alırız muhtemelen. Aynen. Bakalım. Devam. Güzel. Muzlar. Tane üzümler. 50x'imiz de var. Bir tane daha lollipop verirsen müthiş olur. Ne olur. Neyse, 50x aldık. O da olur. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Güzel. Kalpleri bir kere olsun alamadım arkadaşlar ya. Ne bizim kalbimizi alan oldu. Oyun da uzadı, güzel oldu. Ne ben kalpleri alabildim. Yani bu hayatta neden hep kaybediyorum? Kumarda kazanmak içinse okey ama değilse sıkıntı büyük. Ben kendimi yemin ederim yiyerek bitiririm yani böyle. Bir tane daha verir misin ya? Bir tane daha verir misin? Sen de fazla şey istiyorsun be kızım be. Daha ne kadar uzatsın seni.
Ama böyle 1500 lirayla bitirme yani oyunu. Bir X alabiliriz mesela, anladın mı? Senin olayın X vermek. Yani burada ben üzüm falan görmeye gelmiyorum yani. Muz görmeye gelmiyorum ben buraya. Bence bizi bu oyunda para kaybetmekten başka hiçbir şey yapmayacağız. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Siz göremiyorsunuz ama. Hı. Sugar Rush'a girdim. Yanında direkt vardı. Bir bildirimlerime bakmam lazım oyun açılana kadar. Özür dilerim arkadaşlar. Muhabbet bir tık önemli. O yüzden takıldım buraya.